Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Uyandık şu şekilde. Bakalım üstümüze neler varmış. Şöyle. Hmm, aslında güzelmiş, tamam. O zaman üstümüzü değiştirmemize gerek yok hemen. Yüzümüzü yüzümüzü yıkamaya gidelim. Ha, ay duş alıyordum az kaldı. Bakayım şimdi. Bakalım arkadaşlar, hemen duş almam lazım. Duşakabini kapatıyorum, kapağını kapatıyorum bu şekilde. Sonra böyle basıyoruz. Bakalım şu an aynı. Şimdi kapatabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki gördüğünüz suyu kapatmak için buraya basıyorum. Bir daha basıyorum ve sular gördüğünüz üzere gitti. Şimdi kapı açıkmış ya. Her neyse. Şimdi kapımızı kapatıyoruz. Kahvaltı etmeye gidelim. Nerede ya? Ha, buradaymış. Of, pek açım. Bak. Şurada etler varmış. Bunlardan yiyelim o zaman. Yani pişirmemize gerek kalmadı. Hemen yiyelim. Ay. Tamam, bir tane yeter arkadaşlar. Şimdi benim işe gitmem lazım. İşe de gitmek için hemen eti elimizden atalım. Hı. Hemen işe gidelim. Kapıyı tekrar kapatıyorum ve evden çıkıyorum. Hemen ağaçta kalmamış ki. Bu arada arkadaşlar benim işim ağaç, yani ağaç kırma derken böyle ağaçtaki odunları kıracağız. Hemen şuradaki dağa çıkalım mı? Hadi oraya çıkalım da. Bu da ne? Bu da neyin nesi? Wow. Hmm, hemen bir şey üretmem lazım ama basın. Şey üreteceğim. Neyimiz yokmuş? Şunu kılıç kalmamış. Tamam, iki tane bundan koyuyoruz. Bir tane de çubuk. Ama çubuğumuz yok. E, çubuk yapımı nereden bulacağız? <laughs> Şimdi hemen bunu yapalım. Ne de yapmayacağım. Ben çıkıyorum. Hemen buradan hemen işe gitmemiz lazım. Ağaç yok ama hiçbir yerde. Şu ağaçları çıkaralım mı? Hadi oraya ağaca gidelim şurada. Ay nerede? Ay gidemiyorum.
Ah anne şunu öldürme vakti. Hemen kılıç alalım. Gelin. Hemen zor duralım. Şimdi. Yukarıda nerede? Koyunuz. İşte böyle. Arkadaşlar ama biz hiçbir şey yapamadık. İşimiz bitmek üzere. Hemen balta alalım. Taş kazmamış. Kıralım. Arkadaşlar işimiz bitti ama akşam da oldu bayağı. Hemen eve gidip akşam yemeği yemem lazım. Bugünlük işimiz bu kadardı. Bakın karanlık oldu. Hadi ya, eve giremeyeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlere hazırsınız. Güzel bir ev turu yapalım. Biliyorsunuz ki burası benim kapım. Sonra direkt bu yanda güzel bir mutfağım var. Bu şekilde hemen mutfağımızdan çıkıp kapısını da kapatalım. Bekleyin, kapatamadım. Sonra hemen burada bir tane salonum var. Bu şekilde L koltuk. Ama burada bir tane televizyon için tuşumuz var. Buraya basalım mı? Yani bu şekilde. Durun. Hemen çıkıyorum. Kapıyı kapatıyorum. Balta derinden çıkarmak istemiyorum. Çıkarmam lazım. Sonra burada bir tane adam var benim bu şekilde. Burası benim kıyafet dolabım. Yine çıksın dolap. Sonra burada benim bir yatağım var. Böyle sandıklarım var. Bu şekilde. Başka eşyam yok. Sonra burada küçük bir banyom var. Zaten gördüğünüz bu şekilde. Arkadaşlar geç oldu gördüğünüz üzere. Sabahım daha yapamadım. Çok uğraştım zaten bu ev için. Gördüğünüz üzere çok odası da var. Hemen zombiler gelmeden uyuyabiliriz. Ha, sabah olmuş. Elimi yüzümü yıkamam lazım. Arkadaşlar tekrar düşünüyorum. Sizce kıyafetim kötü mü benim? Yoksa değiştireyim mi? Söylesenize ya. Ya niye hiç cevap vermiyorsunuz? <laughs> Bence değiştirmiyorum. Gayet de güzel üstümüz. Hemen.
Ha, hemen şimdi işe gideceğim. Bu sefer acık acıkmadım. Nedense aç değilim. Bunlar bu arada benim korumalarım. Haber koruma ama korumalarımızı öldürebiliriz aynen bu şekilde. Ay bir dakika öldüremedim. Niye olmuyor lan? Ha, bak gördünüz mü? Can kaybediyor ama korumamı öldürmek istemiyorum. Çünkü korumamı çok seviyorum. Sizler de benim korumamı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Oha, onlar kim? Hii, kim var burada? Ateş, yangın. Yangın var. Yangını söndürmem lazım. Ee, nerede? Bunlar kim ya? Allah, onlar kim? Hii, arkadaşlar hemen kaçmamız lazım. Kaçın. Kaçmamız lazım. Korumalarım buraya gel. Ya sen neden beni dinlemiyorsun ya koruma. Sen hiç beğenmedim. Ölmen lazım hemen. Burayı beni takip et, takip. Niye beni takip etmiyorsun? Niye beni hiç korumuyorsun? Koruma. Ee, koruma beni kurtarmıyor ama ben ben sabredeceğim. Hemen hemen kılıcımı aldım. Şimdi onların ölüm vakti. Bugün çalışmayabilirim. Ama bunları öldüreceğim. Hmm. Allah, bu beni öldürmeye çalışıyor. Allah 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 Allah. Al sana böyle bam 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 bam. Yeniden doğmamız lazım. Hah, tamam. Arkadaşlar çok korktum. Gördüğünüz gibi küçük bir savaşın içine girdik. Ve az kala ölüyorduk. Hatta öldük. Ah, ucuz atlattım. Çok korktum. Arkadaşlar bu hayaletleri öldürmeye devam edelim mi? Ama kılıcım, kılıcımız çok az. Hemen kılıç yapmamız lazım. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen kamerayı alalım. Bilgisayarımızdan E tuşuna basıyoruz. Ve açılan şey bu. Arkadaşlar eğer bir şey yapmayı bilmiyorsanız şuradaki, yani kılıç yapmayı bilmiyorsanız şuradaki kitabı tıklayalım. Kitabı tıkladıktan sonra şurada bir tane kılıçlı yerler var. Bir dakika göstereyim. Kılıç ve balta gözüküyor, kazma. Şurada bakın. Mouse'la gösterdim.
Hemen oraya tıklıyorum. Neden olmadı? Durun bir dakika. Ee, olmuyor. Ben kılıç istemiştim. Kılıç, kılıç. Aa, kılıç yok. Neyse, ben şimdi sizlere kılıç yapımını göstereceğim. Aa, malzememiz yok. Çubuğa ihtiyacımız var kılıç için. Ama buradan var. Hmm. Çubuk bulmak için yapmamız gereken bak şu çubuk. Hı. Çubuk için bu iki tane böyle şekilde koyacakmışız. Tamam. Bunları elde ettik. Şimdi dört tane çubuk var. Şöyle buraya koyalım. Hı. Şimdi bunları da alalım. Böyle bunları da bu şekilde koyuyorum. Sonra bunu alıyorum. Bir tane almam lazımdı. Hı. Bunu buraya koyuyorum. Ay, göremiyorsunuz. Gösteremedim. Ay, yanlış koydum, ekleyin. Tamam. Bakın kılıç oluştu. Hemen buradan oluşan kılıcımızı alalım. Koydum. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen evimize gidelim. Nerede evimiz? Evim yok. Hah, buradaymış. Direkt evimizin yanındaymışız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Eğer arkadaşlar Minecraft videolarımın gelmesini istiyorsanız tabii ki de abone olun tabii yani. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ben böyle bir tane rutin yapmak istedim. Öptüm. Bay bay.